Açık Dünya Oyunları serimizin ilk videosunda da bahsettiğim gibi bu açık dünya konsepti bazı oyunculara artık bıkkınlık vermiş olsa da maalesef yeni çıkan her 3 oyundan ikisi açık dünya olarak piyasaya çıkıyor. Bunun sebebi önceki videoda da dediğim gibi oyuncuların ceplerinden para ödedikleri oyunların başında daha çok vakit geçirmek istemesi. Durum böyle olunca da çizgisel ilerlemeli oyunlar ne kadar iyi olursa olsun maalesef satışlarda beklenen performansı vermeyi başaramıyor. Her neyse, bu videoda sizlere başında uzun ve keyifli saatler geçireceğiniz açık dünya oyunlarını sıraladım. Listede görmediğiniz oyunlar ya önceki videoda vardır ya da bir sonraki videoda olacaktır. Siz de sevdiğiniz açık dünya oyunlarını yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi listeye geçelim. Sleeping Dogs. Bu oyun ilk çıktığı zamanlarda çok büyük beklentilerle girişmiştim. Peki oyun beklentimi karşıladı mı? Maalesef hayır. Ama buna rağmen Sleeping Dogs kesinlikle kötü bir oyun değil. Oyunumuz Çin'de geçiyor. Ana karakterimiz Wei Shen çetelerin arasına sızmakla görevlendirilmiş bir polis ve zaman geçtikçe çetenin içine iyice dahil oluyor. Hikaye tarafında oyun çok kötü olmasa da daha iyi bir şekilde anlatılabilirmiş. Oyunda bazı olaylar maalesef hemen oldu bittiye getirilmiş. Hikayesinin güçlü olmama sebeplerinden biri de karakterlerin odun gibi olması. Oynanış tarafındaysa GTA'daki gibi bir serbestlik maalesef yok. Oyun genel olarak dövüş üstüne kurulmuş ve dövüş mekanikleri gayet yerinde. Yeri geldiğinde çatışmalara da dahil olmamız oynanışa ufaktan da bir çeşitlilik katmayı başarmış. Yani Çin usulü bir açık dünya oyunu arayanlar Sleeping Dogs'a bir şans verebilirler. Mafia. Mafya her ne kadar açık dünyasında yapılacak hiçbir etkinlik barındırmıyor olsa da ana görevler için bir yerden bir yere klasik arabalarla yapılan yolculuklar oyuncuya 1930'ların atmosferini çok kaliteli bir şekilde sunmayı başarıyor. Hikaye tarafında oyunun orijinal sürümü 2000 yılında çıktığı için bazı kopukluklar maalesef var. Ama mafya hikayelerini seviyorsanız, biraz adam vurup stres atayım diyorsanız Mafya tam size göre bir oyun. Oyunun orijinal versiyonunu oynamadığım için yalnızca remake versiyonunu öneriyorum. Yine de bilgisayarınız hesap makinesinden halliceyse orijinal sürüme de bir göz atabilirsiniz. Assassin's Creed Syndicate. Bildiğiniz üzere Assassin's Creed serisi Origins'le birlikte daha farklı bir yol izlemeyi seçti ve neredeyse bir RPG oyunu oldu. Ama bu değişiklik olmadan önce eski tarz çıkan son Assassin's Creed oyunu olan Syndicate maalesef çok konuşulmadı. Bunun en büyük sebeplerinden biri kendinden önce çıkan Assassin's Creed Unity'nin Ubisoft tarafından çok fazla abartılması ve oyunun piyasaya çıktığındaysa hatalardan dolayı oynanmıyor olmasıydı. Bugün bile Unity'yi oynamak isterseniz büyük ihtimal oynayamayacaksınız. Çünkü oyun hala hatalarla dolu. Durum böyle olunca Ubisoft o zamanlar oyunculardan aşırı tepkiler aldı ve bu durumu düzeltmek için Syndicate'ı adam gibi yapacaklarını söylediler. Peki başarabildiler mi? Bu listede olduğuna göre evet, başardılar. Sene 1868, sanayileşme hız kazanmış, her yerinden buharlar tüten bir şehirdeyiz. Geniş caddeleri, devamlı yük gemileri geçen bir nehri, şehrin iki yakasını birbirine bağlayan köprüsüyle Londra'dayız. Victoria dönemi esintileri şehrin her köşesinden buram buram hissediliyor. Fakat tüm bu kasvetin altında yatan sebep bu değil. Şehir ölmek üzere. Uzaktan güçlü dursa da içten içe çürümeye yüz tutmuş bir sisteme, zalim çetelere boyun eğmiş bir halde.
Batağa giren ve Templar'lar tarafından esir olan her şehir gibi bu şehri de kurtarmak tabii ki bizim görevimiz. Death Stranding. Bu oyunun mekanikleri çok basit moruk. Yürüyoruz. Bayağı yürüyoruz. Sürekli yürüyoruz. Arada bir gizlenerek yürüyoruz ama her halükarda yürüyoruz. Death Stranding'den oynanış anlamında çok fazla haz etmesem de hikaye tarafında beni memnun etmeyi başarmıştı. Zaten hikayesi de güzel olmasa o kadar saat yürümekten bıkar ve küfür ederek oyunu rafa kaldırırdım. Oyun kıyamet sonrası diyebileceğimiz bir dünyada ve yakın gelecekte geçiyor. Büyük patlama ya da dinozor neslinin sonunu getiren göktaşı olayıyla kıyaslanan büyük bir yıkım sonrasında hayatta kalmaya çalışan insanların hikayesine tanıklık ediyoruz. Bu yıkım o kadar büyük olmuş ki dünyanın bildiğimiz dünyadan çok daha uzak ve farklı olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim bu büyük yıkım doğaüstü olayları ve tam olarak anlamlandıramadığımız bazı terimleri de ortaya çıkarmış. Bu terimlerden burada bahsetmeyeceğim çünkü o kadar detaya girmek istemiyorum. Ama kıyamet sonrası bir dünyada Aras kargo çalışan olmak isteyenler Death Stranding'e bir şans verebilirler. Çünkü hikayesi cidden ilgi çekici. Genshin Impact, hayatsız gibi saatlerce MMORPG oyunlarını oynamayı seviyorsanız, üstüne bir de beleş olsun diyorsanız Genshin Impact tam size göre bir oyun. Hikaye tarafında çok fazla gereksiz diyaloglar olsa da oynanış ve grafik tarafında beni gayet tatmin eden bir oyun oldu Genshin Impact. Üstelik oyun sizi para harcamaya da zorlamıyor. Kendi emeklerinizle gayet keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Anime kızlarını seviyorsanız Genshin Impact'te kesinlikle bir şans verin. Just Cause serisi. Hikaye tarafında Just Cause oyunlarının hepsi cidden çok sıkıcı. Ama oynanış tarafında oyuncuya verdiği özgürlük bu oyunun bu kadar tutmasındaki en büyük neden bence. İstediğiniz gibi patlatmak, çatlatmak, kırmak ve oyundaki mekaniklerle açık dünyada rahat rahat gezebilmek bu oyunu çok eğlenceli kılıyor. Bir de oyunun manzaraları cidden çok güzel. Açık dünyada kaos yaratmayı sevenler için Just Cause serisini kesinlikle tavsiye ediyorum. Monster Hunter World. Hikaye anlamında çok bir şey sunmasa da arkadaşlarınızla bir araya gelip kocaman kocaman bossları kesmeyi seviyorsanız Monster Hunter World'e bir şans verebilirsiniz. Bizim ülkemizde çok tutmasa da Japonlar bu seriye bayılıyor. Videolarımdan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.